Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi dersler diliyorum. Bugün biyolojiye girişin en önemli, en temel, yani adeta biyolojinin alfabesi diyebileceğimiz bir konuya başlıyoruz. Canlıların ortak özellikleri. Bakın, derse başlarken hemen bir uyarı yapayım. Bu konuyu sakın ha alt alta yazılmış, ezberlenmesi gereken sıkıcı bir liste olarak görmeyin. Hayır hayır. Bu konu aslında biyoloji biliminin varoluş nedenidir. Sorduğumuz en temel sorunun cevabıdır. Hayat nedir? Gördüğümüz bir varlığı cansız bir kaya parçasından ayıran o sihirli, o inanılmaz fark nedir? İşte biz bugün bu farkı bilimsel olarak tanımlayan kuralları, adeta hayatın anayasasını öğreneceğiz. Konumuz biraz kapsamlı olduğu için iki bölüme ayırdım. Bugünkü ilk dersimizde bu anayasanın en temel, en başa yazılması gereken ilk üç maddesini işleyeceğiz. Yani bir canlıyı canlı yapan en temel yapı taşı nedir? Bu yapı hayatta kalmak için yakıtı nereden bulur ve bulduğu yakıtı nasıl kullanıma hazır hale getirir? İşte bu üç temel direği en ince ayrıntısına kadar mantığını kavrayarak öğreneceğiz. Eğer bu temeli sağlam atarsak, emin olun üzerine koyacağımız bütün biyoloji konuları çok daha anlaşılır olacak. Hazırsanız hayatın sırlarına doğru ilk adım atalım. Derse şöyle çok basit gibi görünen ama aslında arkasında koskoca bir bilimi barındıran bir soruyla başlamak istiyorum. Ekranda da görüyorsunuz, bir taş ile bir tavşan arasındaki temel fark nedir? Şimdi eminim hepinizin aklına ilk gelen cevap şu. E hocam çok basit, biri canlı, diğeri cansız. Tamam, yüzde yüz doğru bir cevap ama benim sorduğum soru bu değil. Asıl mesele şu, tavşana canlı, taşa ise cansız dememizi sağlayan o bilimsel kriterler nelerdir? Yani tavşanın hangi özelliklerine bakıyoruz da hiç tereddüt etmeden evet bu canlıdır etiketini yapıştırabiliyoruz da taş için aynı şeyi yapamıyoruz. O tavşanı koşturan, beslenen, üreyen bir varlık yapan sır ne? İşte biz bugün bu sırrı çözeceğiz. Bir varlığı canlı olarak tanımlamamızı sağlayan o evrensel kuralları, o ortak özellikleri, yani hayatın imzasını arayacağız. Peki, bugünkü yol haritamız nasıl olacak? Bu hayatın imzasını ararken hangi duraklara uğrayacağız bir bakalım. İlk olarak bir şeyi canlı yapan o genel prensipler nelerdir buna bir göz atacağız. Sonrasında hayatın en küçük ama en işlevsel yapı taşı olan hücreye, mikroskobik dünyasına derin bir dalış yapacağız. Ardından bu hücrelerin hayatta kalmak ve işlerini yapabilmek için nasıl yakıt bulduklarını, yani beslenme çeşitlerini inceleyeceğiz. Sonra da bu yakıtın nasıl anında harcanabilir, kullanıma hazır bir enerji paketine, yani A T P'ye dönüştüğünü anlayacağız. Ve tabii ki dersimizin sonunda her zaman olduğu gibi bu anlattıklarımın sınavlarda karşınıza nasıl çıkabileceğini, en kritik noktaları, en çok sorulan yerleri, sizi tuzağa düşürmek için hazırlanan o kavram yanılgılarını tek tek masaya yatıracağız.
Evet, ilk durağımıza geldik. Bir şeyi canlı yapan nedir? Arkadaşlar, bir an için durun ve etrafınıza bakın. Odanızdaki saksıda duran çiçek, pencerenin önünde uyuklayan kedi, dışarıdaki devasa çınar ağacı, hatta göremediğiniz ama şu an elinizde bile olan milyarlarca bakteri. Baktığınız zaman hepsi birbirinden ne kadar farklı değil mi? Biri koşuyor, diğeri toprağa kök salmış, bir başkası gözle bile görülemeyecek kadar küçük. Ama işte o görünüşteki farklılıkların altında hepsini birbirine bağlayan görünmez bir bağ var. Hepsi onları cansız maddelerden ayıran ortak bir dizi kurala, yani hayatın anayasasına uymak zorunda. İşte şimdi bu anayasanın maddelerini, yani canlıların ortak özelliklerini tanımaya başlıyoruz. İşte o meşhur liste karşınızda. Arkadaşlar, şimdi söyleyeceğim şey bu konunun en temel kuralı, buraya çok dikkat edin. Bu listedeki özellikler bir süpermarket reyonu gibi. Seç, beğen, al yapabileceğiniz bir menü değildir. Bir varlığa canlı diyebilmemiz için bu listedeki maddelerin tamamını, istisnasız bir şekilde hepsini hayatının en azından bir döneminde göstermesi gerekir. Bu, hayatın anayasasıdır ve bütün maddeleri bağlayıcıdır. Biri bile eksik olursa o varlık tam olarak canlı kabul edilmez. Mesela virüsleri düşünelim. Çoğalırlar, evet, genetik materyalleri de var ama bakın, listedeki ilk madde yani hücresel yapıları yok. Kendi başlarına A T P üretemezler, metabolizmaları yoktur. Bu yüzden bilim insanları virüsleri canlı ile cansız arasında bir geçiş formu olarak kabul ederler, tam canlı demezler. Gördüğünüz gibi bu liste çok keskin bir sınır çiziyor. Biz bugünkü dersimizde bu listenin en temel, en başa yazılan üç direğine odaklanacağız. Hücresel yapı, beslenme ve A T P üretimi. Bu üçünü anlarsak geri kalanlar zaten bu sağlam temel üzerine çok daha anlamlı bir şekilde oturacak. Ve geldik anayasanın birinci ve en temel maddesine, hücresel yapı. Bakın bu madde olmadan diğerlerinin hiçbirinin anlamı kalmaz. Arkadaşlar şöyle düşünün, nasıl ki devasa bir binanın temelinde tek bir tuğla varsa, nasıl ki yazdığınız upuzun bir cümlenin temelinde tek bir harf varsa, canlılığın da en küçük, anlamlı ve kendi başına iş yapabilen temel birimi hücredir. Diğer bütün o ortak özellikler, yani beslenme, solunum, boşaltım, üreme gibi hayatsal olaylar, işte bu hücre dediğimiz mikroskobik fabrikanın içinde ya da tarafından gerçekleştirilir. Bu yüzden konuya buradan, hayatın başladığı yerden, en temelden başlamak zorundayız.
Tanımımız çok net, çok keskin. Hücre, canlıların yapısal ve işlevsel en küçük birimidir. Şimdi bu iki kelimeyi bir açalım çünkü bunlar kilit kavramlar. Yapısal birim ne demek? Bizi, yani organizmayı oluşturan en küçük parça demek. Milyarlarca hücre bir araya geliyor dokuları, dokular organları, organlar sistemleri, sistemler de bizi oluşturuyor. Tıpkı tuğlaların duvarı, duvarların binayı oluşturması gibi. Peki işlevsel birim ne demek? İşte burası daha da önemli. Hayatsal faaliyet dediğimiz solunum, beslenme, boşaltım gibi olayların organize bir şekilde bir bütün olarak gerçekleştiği en küçük yer hücredir.
Hücreden daha küçük bir yapı, mesela bir organel olan mitokondri ya da bir molekül olan D N A, tek başına canlı değildir. Neden? Düşünün, mitokondriyi hücreden çıkarıp bir deney tüpüne koysanız, ona besin ve oksijen verseniz, evet, tek başına A T P üretebilir ama beslenemez, üreyemez, boşaltım yapamaz. Ya da D N A bilgiyi taşır ama tek başına hareket edemez, enerji üretemez. İşte bir varlığa canlı diyebilmemiz için bu hayatsal faaliyetlerin tamamını organize bir şekilde yapabilen en az bir hücreden oluşması şarttır. Bu kuralın tek bir istisnası bile yoktur.
Şimdi doğadaki milyarlarca farklı canlı hücresini inceleyen bilim insanları aslında hepsinin temelde iki ana tasarıma sahip olduğunu keşfetmişler. Bu ayrım biyolojinin en temel, en çok soru gelen, en iyi bilmeniz gereken ayrımlarından biridir. O yüzden buraya maksimum dikkat lütfen. Bu iki hücre tipinin adı prokaryot hücreler ve ökaryot hücreler. Gelin kelimelerin kökenine bakalım, bu bize çok yardımcı olacak. Pro Latince'de önce, karyonsa çekirdek demektir. Yani prokaryot çekirdek öncesi yani ilkel hücre anlamına gelir. Ö ise gerçek demektir. Ökaryot da gerçek çekirdekli yani gelişmiş hücre demektir. Zaten aralarındaki en temel fark da tam olarak budur. Prokaryotlar adeta bir stüdyo daire gibi basit, ilkel bir yapıya sahipken, ökaryotlar içinde birçok odası olan bir saray gibi çok daha gelişmiş, organize ve karmaşık bir yapıdadır. Şimdi gelin tablodaki o farkları tek tek ne anlama geldiklerini irdeleyerek inceleyelim. Önce basit olanla yani ilkel hücremiz prokaryotlarla başlayalım. Bu hücrelerin en belirgin, en tanımlayıcı özelliği zarla çevrili bir çekirdeklerinin olmamasıdır. Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor, canlının tüm genetik bilgisini taşıyan o değerli D N A molekülü korunaklı, özel bir odacık içinde değil, hücrenin sitoplazmasının içinde diğer her şeyle birlikte serbest halde dağınık bir şekilde bulunuyor. Bilim insanları D N A'nın yoğunlaştığı bu bölgeye nükleoid adını veriyorlar. İkinci önemli özellikleri zarla çevrili organellerinin de olmamasıdır. Yani mitokondri, Golgi, endoplazmik retikulum gibi özelleşmiş işler yapan bölmeleri, odacıkları yoktur. Sahip oldukları tek bir organel vardır. O da bütün canlılarda ortak olan protein sentezinden sorumlu, zarsız ribozomdur. Peki kimler prokaryot? Sadece iki canlı ailemi var. Bakteriler ve arkeler. Ve işte geldik en kritik, en çok tuzağa düşürülen bilgiye. Bunu aklınızda büyük harflerle yazın lütfen. Prokaryotların tamamı tek hücrelidir. Asla ve asla çok hücreli bir bakteri ya da çok hücreli bir arke göremezsiniz. Bu bilgi sınavlarda aşağıdakilerden hangisi yanlıştır sorularının favori çeldiricisidir. Unutmayın, prokaryot eşittir tek hücreli. Bu bir kuraldır.
Şimdi gelelim gelişmiş olanlara yani ökaryotlara. Bu hücreler, prokaryotların o tek odalı stüdyo dairesine karşılık içinde farklı işlerin yapıldığı odaları, bölümleri olan bir saray gibidir adeta.
En temel farkları D N A'larının çekirdek zarı dediğimiz çift katlı bir zarla çevrili, korunaklı bir çekirdeğin içinde bulunmasıdır. Bu ne demek? Genetik bilginin çok daha iyi korunduğu ve kontrol edildiği anlamına geliyor. Ayrıca prokaryotlarda olmayan, özelleşmiş görevler için var olan zarlı organellere sahipler. Mitokondri gibi enerji santralleri, endoplazmik retikulum gibi madde taşıma kanalları, Golgi gibi paketleme ve salgılama merkezleri, hepsi bir fabrika gibi muazzam bir iş bölümü içinde çalışır. Peki ökaryotlar hep çok hücreli midir? Hayır. İşte bir diğer kritik nokta ve çok sık yapılan bir hata. Prokaryotların hepsi tek hücrelidir dedik, bu doğru. Ama ökaryotlar tek hücreli de olabilir, çok hücreli de olabilir. Mesela terliksi hayvan, paramesyum, amip, öglena gibi canlılar tek bir ökaryot hücreden oluşur ama o tek hücre o kadar gelişmiştir ki içinde çekirdeği de vardır, mitokondrisi de vardır. Bizler, yani hayvanlar, bitkiler ve mantarlar aleminin üyeleri ise milyarlarca ökaryot hücrenin bir araya gelerek iş bölümü yaptığı, dokuları, organları ve sistemleri oluşturduğu çok hücreli, karmaşık organizmalarız.
Evet, hayatın fabrikası olan hücreyi ve onun iki temel tipi olan prokaryot ve ökaryotu öğrendik. Harika. Peki bu fabrika çalışmak için ihtiyacı olan ham maddeyi ve enerjiyi nereden bulacak? İşte bu soru bizi ikinci ortak özelliğimize, yani beslenmeye getiriyor. Bir canlı hayatsal faaliyetlerini sürdürebilmek için hem vücudunun yapısına katılacak maddeye hem de iş yapabilmek için enerjiye ihtiyaç duyar. Bu ihtiyaçlarını karşılamak için yaptığı her şeye biz beslenme diyoruz.
Beslenme şekillerine göre canlıları temelde iki ana gruba ayırıyoruz. İlk grubumuz ototroflar. Gelin kelimeyi yine bölelim. Oto, kendi demek, trof beslenme demek. Yani kendi kendini besleyenler. Bu canlılar dışarıdan hazır organik besin almazlar. Bizim gibi akşama ne yesem diye düşünme dertleri yoktur. Bunun yerine doğadaki karbondioksit, su, mineraller gibi inorganik yani canlı kökenli olmayan basit maddeleri kullanırlar ve bu basit maddelerden kendi besinlerini yani glikoz gibi karmaşık organik molekülleri kendileri üretirler. İşte bu yüzden onlara ekolojide üreticiler diyoruz. Çünkü bir ekosistemdeki besin zincirinin en alt basamağını, temelini onlar oluşturur. Güneşten veya kimyasallardan aldıkları enerjiyi diğer bütün canlıların kullanabileceği besin enerjisine çevirirler. Yani aslında dünyadaki yaşama enerjinin kapısını onlar açar. Ototrof olmanın en bilinen, en yaygın yolu fotosentezdir. Foto, ışık demek, sentez, üretmek demek. Yani ışıkla üretmek. Süreç aslında temelde çok basit adımlardan oluşur. Canlı, atmosferden karbondioksit, topraktan da su alır. Bunlar reaksiyonun ham maddeleri.
Enerji kaynağı olarak ne kullanıyor? Tabii ki güneş ışığını. Ama bu ışık enerjisini öylece kullanamaz. Onu yakalayıp kimyasal enerjiye çevirecek özel bir moleküle, bir pigmente ihtiyacı vardır. İşte o meşhur yeşil renkli molekül klorofildir. Klorofili biyolojik bir güneş paneli gibi düşünebilirsiniz. Bu panel sayesinde canlı, karbondioksit ve suyu birleştirerek kendi besini olan glikozu üretir. Ve bu muhteşem sürecin bir yan ürünü olarak da atmosfere bizim için, hepimiz için hayati olan oksijeni verir. Bitkiler, algiler ve bazı bakteriler bu yolla tüm dünyanın besin ve oksijen ihtiyacının devasa bir kısmını karşılar. Peki besin üretmek için tek yol ışık mıdır? Tabii ki hayır. Bir de kemosentez var. Kemo, kimyasal demektir. Yani kimyasal enerjiyle üretim. Bu canlılar genellikle güneş ışığının asla ulaşamadığı yerlerde yaşarlar. Neresi gibi? Mesela okyanusların binlerce metre derinliğindeki volkanik bacaların etrafında veya toprağın derinliklerinde. Enerji kaynağı olarak ışık yerine demir, kükürt, amonyak gibi bazı inorganik maddeleri oksitleyerek, yani bir nevi yakarak açığa çıkan kimyasal enerjiyi kullanırlar. Bu enerjiyle de tıpkı fotosentezdeki gibi karbondioksit ve sudan kendi besinlerini üretirler. Burada çok ama çok önemli bir fark var. Bu süreçte kesinlikle ışık kullanılmaz ve en önemlisi yan ürün olarak atmosfere oksijen verilmez. Bu canlılar sadece kendileri için besin üretmiş olurlar. Şimdi bu iki üretici yöntemini bir karşılaştıralım. Bu tablo sınavlarda en çok soru gelen yerlerden biridir. Dikkatle inceleyelim. Enerji kaynağı fotosentezde ışıktır, kemosentezde ise inorganik maddelerin içindeki kimyasal bağ enerjisidir. Bu ilk ve en temel fark. İkincisi, kimler yapar? Fotosentezi bitkiler, algler gibi ökaryotlar ve bazı prokaryotik bakteriler yaparken, kemosentezi sadece ve sadece bazı bakteri ve arkeler gibi prokaryotlar yapabilir. Yani bir bitkinin veya bir algin kemosentez yapması mümkün değildir. En büyük farklardan biri de çıktısı. Fotosentez atmosfere bolca oksijen verirken kemosentez vermez. Bu yüzden ekolojik rolleri de farklıdır. Fotosentez atmosferin oksijen dengesini sağlarken, kemosentez doğadaki azot ve kükürt gibi önemli madde döngülerinin devam etmesini sağlar. Mesela topraktaki bazı bakteriler amonyağı oksitleyerek bitkilerin kullanabileceği nitrata dönüştürür. İşte bu olay kemosentez sayesinde olur. Tamam, süper. Hücremiz var artık. Eğer ototrofsa kendi besinini üretti, eğer bizim gibi heterotrofsa dışarıdan hazır aldı. Sonuçta hücrenin içinde artık glikoz gibi bir yakıt var. Peki, bu yakıt doğrudan kullanılabilir mi? Yani hücre glikozu alıp hadi kasımı kasayım diyebilir mi? Hayır.
Glikoz bir varil ham petrol gibidir. Arabanız ham petrolle çalışmaz, değil mi? O petrolün rafineride işlenip benzine çevrilmesi gerekir. İşte hücrenin de glikozun içindeki o büyük enerjiyi anında kullanabileceği küçük, pratik bir enerji paketini, yani hücresel benzine dönüştürmesi gerekir. İşte bu sihirli molekülün adı A T P'dir. Ve bu dönüşüm sürecine de genel olarak hücresel solunum diyoruz. A T P, yani uzun adıyla adenozin trifosfat, bütün canlıların ortak ve evrensel enerji para birimidir. Bir bakteriden tutun da bir insana kadar her canlı enerji harcaması gereken bir iş yapacağı zaman bu kas kasılması olabilir, sinir iletimi olabilir, yeni bir molekül sentezi olabilir, A T P kullanmak zorundadır. Başka bir para birimi geçmez. Yapısına baktığımızda bir adenin bazı, bir riboz şekeri ve en önemlisi ard arda dizilmiş üç tane fosfat grubundan oluşur. Adı da zaten buradan geliyor, trifosfat. Asıl olay bu üç fosfat da gizli. Özellikle son iki fosfatı birbirine bağlayan o kimyasal bağlar yüksek enerjili fosfat bağları olarak adlandırılır. Hücrenin kullanacağı enerji sıkıştırılmış bir yay gibi işte tam olarak bu bağların içinde depolanmıştır. Peki bu depolanan enerji nasıl kullanılır? Bunu şarj edilebilir bir pile benzetebiliriz. A T P, üç fosfatı ile birlikte dolu, yani yüksek enerjili, şarjı tam dolu bir pildir. Hücrenin enerjiye ihtiyacı olduğunda, diyelim ki bir kas hücresi kasılacak, enzimleri aracılığıyla A T P'nin en sondaki üçüncü fosfatını koparır. Bu bağ koptuğu anda o sıkıştırılmış yay boşalır gibi içinde depolanan enerji açığa çıkar ve hücre bu enerjiyi anında işini yapmak için kullanır. Peki geriye ne kalır? İki fosfatlı adenozin difosfat, yani A D P ve bir tane de serbest fosfat. İşte bu A D P artık enerjisi azalmış, yani şarjı bitmiş bir pildir. Hücre solunumla besinleri yaktığında açığa çıkan enerjiyle ne yapar? İşte o bitmiş pil olan A D P'ye o kopan fosfatı yeniden güçlü bir bağla ekleyerek onu tekrar A T P'ye yani dolu pile dönüştürür. A T P'nin bu şekilde yapılmasına fosforilasyon, yıkılmasına ise defosforilasyon denir. Ve bu döngü bir hücrenin içinde saniyede milyonlarca kez tekrarlanır. Hücreler bu şarj işlemini yani A T P üretimini temelde üç farklı yolla yapar. Bu tabloda yine sınavların vazgeçilmezleridir, çok iyi bilmemiz gerekir. Birincisi ve en verimlisi oksijenli solunumdur. Besinlerin oksijen varlığında tamamen parçalanarak içindeki enerjinin çok büyük bir kısmının A T P'ye dönüştürülmesidir. Verimi çok yüksektir. Bizim gibi karmaşık çok hücreli canlılar bu yolu kullanır ve ökaryotlarda bu olayın büyük bir kısmı mitokondride gerçekleşir. İkincisi oksijensiz solunumdur. Burada besinler parçalanırken son elektron alıcısı olarak oksijen yerine sülfat, nitrat gibi başka inorganik moleküller kullanılır. Verimi oksijenliğe göre daha düşüktür ama fermentasyondan daha yüksektir. Genellikle bazı bakterilerde görülür.
Üçüncüsü ise fermantasyondur. Oksijenin hiç kullanılmadığı ve besinlerin tam olarak parçalanamadığı, bu yüzden de en az A T P üreten yoldur. Bazı maya ve bakterilerde ve yoğun egzersiz sırasında oksijen yetersiz kaldığında bizim kas hücrelerimizde geçici olarak görülür. Unutmayın, en verimli yol her zaman oksijenli solunumdur. Evet arkadaşlar, konunun ana hatlarını, yani hücreyi, beslenmeyi ve enerji üretimini detaylıca anladık. Şimdi tam olarak bir öğretmen gözüyle sınavlarda sizi nerelerden yakalamaya çalışacaklar, hangi bilgilere özellikle dikkat etmeniz gerekiyor, o klasik çeldiriciler, o tuzak sorular neler, onlara odaklanalım. Kalemler, kağıtlar hazır olsun çünkü burası çok önemli. İşte size altın değerinde asla unutmamanız gereken bir bilgi. Prokaryot canlılar, yani bakteriler ve arkeler, mitoz veya mayoz bölünme geçirmezler. Peki neden? Mantığını kuralım. Çünkü mitoz ve mayoz, kromozomların oluştuğu, iğ ipliklerinin görev yaptığı, çekirdek bölünmesini içeren karmaşık organize süreçlerdir. E bir düşünün, prokaryotların çekirdeği yok ki, zarla çevrili organelleri yok, bizimki gibi karmaşık kromozom yapıları yok ki. Onların bölünmesi çok daha basittir. D N A'sını kopyalar ve ortadan ikiye, ikiye bölünme adını verdiğimiz bir yöntemle basitçe bölünür. Sınavda karşınıza bakteriler mitozla eşeysiz ürer gibi bir ifade gelirse bunun kesinlikle ve kesinlikle yanlış olduğunu hemen fark etmelisiniz. Bu bir klasik tuzak sorusudur, aman dikkat. İşte öğrencilerin en çok karıştırdığı bir diğer nokta. Hücre bölünmesi tek hücreli bir canlı için ne anlama gelir, çok hücreli bir canlı için ne anlama gelir? Bu ayrımı çok iyi yapalım. Bakın, tek hücreli bir amip veya bakteri bölündüğü zaman bir canlıdan iki yeni canlı oluşur. Yani birey sayısı artar. Bu yüzden tek hücrelilerde hücre bölünmesi üreme demektir. Amacı canlı sayısını arttırmaktır. Peki bende veya sizde derimizdeki bir hücre bölündüğünde ne olur? Yeni bir insan mı oluşur? Hayır tabii ki. Sadece yaralanan bir dokumuz onarılır veya bebeklikten yetişkinliğe doğru vücut kütlemiz artar. Yani çok hücrelilerde hücre bölünmesi, mitoz, büyüme, gelişme ve onarım anlamına gelir. Üreme değil. Bu ayrım çok ama çok önemli. Derken klasik bir özet yapmayacağım. Bunun yerine bugün öğrendiğimiz üç konunun birbiriyle nasıl bir sistem oluşturduğunu, bir bütün olarak nasıl çalıştığını bir kez daha anlatalım. Bunu bir fabrikaya benzetelim. Hayatın fabrikası hücredir. Bütün işler orada yapılır. Beslenme bu fabrikaya giren ham maddedir, glikozdur, amino asittir. Peki bu fabrika neyle çalışır? Elektrikle. İşte A T P de bu fabrikanın elektriğidir, enerji para birimidir. Düşünün, ham madde olmadan fabrika üretim yapamaz. Elektrik olmadan da fabrikanın makinaları çalışmaz. Hücre tek başına bir anlam ifade etmez eğer içine besin girmezse. Besin de tek başına bir işe yaramaz eğer A T P'ye dönüştürülüp enerji olarak kullanılamazsa. Bu üçü, hücre, beslenme ve A T P birbirinden asla ayrılamaz bir bütündür ve hayat dediğimiz o muhteşem sistemin temelini, motorunu oluşturur.
Evet arkadaşlar, bugün hayatın temel yapı taşını, yani hücreyi, bu yapının ham maddesini nasıl bulduğunu, yani beslenmeyi ve bu ham maddeyi nasıl kullanılabilir enerjiye çevirdiğini, yani A T P üretimini öğrendik. Kısacası bir canlıyı oluşturan ve çalıştıran temel mekanizmaları gördük. Ama canlılık tabii ki bunlardan ibaret değil. Bu harika makine nasıl hareket ediyor, çevresindeki değişimlere nasıl tepki veriyor ve en önemlisi neslini devam ettirmek için kendisinin kopyalarını nasıl üretiyor, yani üreme, hareket, boşaltım, homeostazi gibi diğer ortak özellikler nasıl işliyor? İşte bu soruların cevaplarını da bir sonraki dersimizde canlıların ortak özelliklerinin ikinci bölümünde ele alacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın, hoşça kalın.